Merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir kahve falı videosuyla sizlerle beraberim. Mart ayı Başak Burcu kahve falı videomuz bu videomuz. Bakalım Başaklar için Mart ayı adına ne gibi yorumlarda bulunacağız, ne gibi ipuçları göreceğiz bakalım fincanımızın içinde. Umarım herkes için çok iyi, mutlu, huzurlu, rahat geçecek bir Mart ayı olur. Bol bereketli, şanslı, sağlığımızın yerinde olduğu bir Mart ayı geçiririz inşallah. Önce Başaklar ve sonra tüm burçlar olarak. Huzurun, rahatın, iyiliğin, güzelliğin, mutluluğun hepimizi bulduğu bir Mart ayı diliyorum. Güzel düşünelim, güzel enerjileri yayalım, güzel şeyler isteyelim ki o güzel enerjiler, yaydığımız enerjiler olumlu, güzel bir şekilde bizleri gelsin bulsun arkadaşlar. İnşallah her şey çok güzel olur diyorum. Kanalıma abone olup beğen tuşuna basarsanız ve bildirimlerden haberdar olmak için de bildirim butonunu tıklarsanız yüklenen videolar yüklendiği anda, gelecek olan videolar daha doğrusu yüklendiği anda haberdar olabilirsiniz. Fincanın Sesi 11 Instagram hesabı bana aittir. Özel danışmanlık yapmak isteyen arkadaşlar için, bu videonun açıklamalar kısmına, yani alt kısmına Fincanın Sesi 11 Instagram hesabının linkini bırakacağım. Orayı tıklayarak bana mesaj yollayabilirsiniz. Yurt dışından özel danışmanlık isteyen arkadaşlar da aynı şekilde Instagram hesabından bana mesaj atabilirler. Evet, şimdi bakalım. Suyu iyice akıtalım ki şeklimizi bozmasın. O Başaklar, bu ne sıkıntı arkadaşlar. İçiniz kararmış. Bir karamsarlık içine girmişsiniz. Bir duygusallık içindesiniz. İçten içe ağlıyorsunuz. Mart başında bir ağlama söz konusu. Maddi bir sıkıntı olabilir arkadaşlar bu. Bayağı bir şöyle bakıyorum parça parça. Bir konuda da üzüntü yaşayabilirsiniz. Bir şey sizi üzebilir. Ona dikkat edin. Mart'ın başı hemen birinci haftasının baş birkaç gününde böyle bir sıkıntılı durum içerisinde olabilirsiniz. Ama sonrasında hemen aydınlanıyorsunuz. Yüklü bir paranın gelmesi söz konusu. Bir para geliyor. Elinize para geçebilir. Birkaç tane de sevindirici gelişme yaşayacaksınız arkadaşlar.
Evet, maddiyatla alakalı bir sıkıntı içerisinde görüyorum sizi. Bayağı kara kara düşünüyorsunuz yani maddi anlamda. Hani çıkar yol aramak ya da artık olmadı, pes ettim, istemiyorum gibi nasıl olacak düşünceleri içerisinde de olabilirsiniz. Bayağı bir karamsarlaştırmışsınız, yüreğiniz daralmış diyebilirim. Ama şöyle söyleyeyim, elinize para geçiyor. Para geçtikten sonra da aynı şekilde sıkıntılısınız. Bu karamsarlık demektir. Paranın etrafta aydınlık, para da iyi yani, yüklü bir para geliyor. Bir ev satışından gelebilir, işten toplu para alabilirsiniz. Her halükarda bir yerden toplu yüklü bir para geliyor. Beklediğiniz bir şey de olabilir. Bir anda gelişecek bir şey de olabilir. Ama olumlu. Yalnız bu karamsarlığın ondan sonra devam etmesi de bu sizin duygu ve düşüncenizin devam etmesi demek. Başında bir de Mart'ın başında bir haber de size geliyor arkadaşlar. Haber alacaksınız. Paralar var ama hani insan der ya, o kadar çok borcum var ki gelen parayı gelen gidiyor, gelen gidiyor, durmuyor gibilerinden. Ama geliyor sonuçta arkadaşlar. Fazla üzülmeyin. Küçük küçük de bakın şurada çok küçük bembeyaz bir balık var. Küçük küçük de balıklar var gelecek size. Burada büyük bir balık var. Ama hani ne yapayım ki derdime derman olmuyor gibilerinden düşünüyor olabilirsiniz arkadaşlar. 3 vakit çıkmış. 3 sayı 3 gün içerisinde ya da 3, 13, 23 gibi olumlu gelişmeler yaşayabilir. Bir adımlar atacaksanız, bir yerlere gideceksiniz ya da bir başlangıç için gün düşünüyorsunuz. Üçlü günlerde yapabilirsiniz ya da 3. haftasında yapabilirsiniz arkadaşlar. Hasta çıkmış. Bir hastanız var. Bunun haberi gelecek. Haber alabilirsiniz sanki uzakta biri, bir hasta gibi. Pis nefisli bir insan var arkadaşlar yanınızda. Belki farkındasınız, belki farkında değilsiniz ama böyle sizi çekemeyen, her şeyinizde gözü olan, attığınız adımı, aldığınız nefesi bile çekemeyen biri olabilir etrafınızda. Buna çok dikkat edin. Onun kötü enerjisi de size yansıyor olabilir ve bu da sizi epeyce bir dibe çekebilir arkadaşlar. Baya böyle fare net çıkmış, kötü niyetli bir insan, pis nefisli bir insan. İyiliğinizi istemiyor, onu diyebilirim açıkçası. Ara ara böyle hafif aydınlanıyorsunuz. İç sıkıntısı epeyce bir çekeceğiniz. Bu konuda şunu söyleyeyim. Bolca dua okuyun. Bu sizin iç sıkıntınıza iyi gelir. Ama Yani Şubat'ın ikinci haftası, ilk haftasının sonu ve ikinci haftası bayağı rahat geçireceksiniz. Yani elinize para beklediğiniz para geliyor. Çok güzel, büyük bir para geliyor. Sonrasında o karamsarlık, iç sıkıntısı, bu şey de olabilir. Pis nefisli insan dedim ya, sizin canınızı sıkacak bir hareket, bir konuşma da yapabilir arkadaşlar. Çünkü burada biraz can sıkıntısı da gözüküyor. Can sıkıntısı kaynaklı bir sorun da gözüküyor. Canınızı da sıkabilirler. Buna dikkat edin. Bir kişi yapıyor arkadaşlar. Kötü niyetli bir insan var. Sizi çekemeyen bir insan var. Ona dikkat edin. Bolca dua okuyun arkadaşlar. Paralar geliyor. O gelen paranın haricinde başka bir para daha geliyor. Paralar gelecek yani. Temiz temiz küçük küçük paralar ama bunlar hani 5 kuruş 10 kuruş gibi derler ya. Örnek veriyorum öyle paralar ama derdinize derman olacak paralar. Kılıç gibi bir şey görüyorum. Temiz ama kılıç yamulmuş. Yani aslında bir şeyi kestirip atmak, bir anda böyle bitirip çekip gitmek istersiniz ya. Ama yapamazsınız. O düşünce hep vardır ama onu, o adımı atamazsınız ya da kesip atmazsınız. Öyle bir durum söz konusu. Yani bitirmek istediğiniz bir durumun içerisindesiniz. Belki o da sizi sıkıyor olabilir. Ama bir türlü yapamıyorsunuz bunu. Ya da şöyle söyleyeyim, yamuk çıkması hani biraz zahmetli ve zor olacak olur ya, o kılıcın düzgün olmadığı için. Zamanla yapacaksınız demek, biraz zamanı var demek arkadaşlar. Şimdi tabağımıza geçelim. Yalnız o pis nefisli insanı tekrardan söylüyorum. Dikkat edin. Sıkıntılarınızın %50'sini o oluşturuyor olabilir pis nefsiyle. Evet, tabak fincana göre daha rahat çıktı. Bu da demek oluyor ki iç sıkıntınızdan kurtulacaksınız, rahatlamaya başlayacaksınız demek arkadaşlar. Çünkü fincanı tamamlar ya tabak. Tabak falı tamamlıyor. Yani sıkıntılar geçecek, rahata ereceksiniz. 3 kişi görüyorum birbirine bağlantılı, arka arkaya haneye girecek 3 kişi var burada. 3 bayan gibi gözüküyor. Bir bayanın yanında da çocuk gibi bir şey var. Çocuk olabilir. Bu çocuğa benziyor daha doğrusu. Öyle bir 3 kişi arka arkaya gelecek. Yani kötü bir şey yok. Misafir olabilir. Haber getirebilirler. Bir gelişmeyi aktarabilirler arkadaşlar size. Geliyorlar. Ceylan çıkmış. Tam bir ceylan. Arkasında da yine bir hayvan var ama yani iyi bir kötü hayvan değil. Bir ördek de o hayvanın arkasında var.
Ördek şanstır. Ceylan da kısmettir, şanstır, iyi bir başlangıçtır. Çok iyi bir başlangıç elde edeceksiniz. Ve şans getirecek size bu iyi başlangıç. Bu biraz köpeğe benziyor ortadaki hayvan. Köpek de samimi, gerçekçi yaklaşan, samimi davranan bir insan demektir. Bu bir dost da olabilir. Hani bir yardıma ihtiyacınız olduğunda birine gider yardım istersiniz ya. O da samimiyetle yardım edecek olan bir insan da olabilir. Ama bol şanslı, samimiyetin, dürüstlüğün olduğu bir durum içerisine gireceksiniz arkadaşlar. Bu da çok güzel gözüküyor. İç sıkıntınızı atacaksınız diyebilirim. Kahve fincana bakarak, ay tabağa bakarak pardon karıştırdım. Fincandaki iç sıkıntınızı, gördüğüm iç sıkıntınızı tabağa bakarak diyebilirim ki atıyorsunuz. Haberler var. Arka arkaya haberler gelecek. Bir anahtar çıkmış. Temize çıkan bir anahtar. Bir ev, iş girişimi, eve bir şey de yaptıracak olabilirsiniz. Ev alımı, ev satımı olabilir. Bir arsa alımı, araba alımı da olabilir. Yani anahtarla alakalı olumlu bir gelişme yaşayacaksınız. Onu söyleyeyim. Burada bazı bir kadeh görüyorum. Kadeh birikimdir ya da kutlamadır. Ya birikim yapacaksınız diyebilirim ya da bir konuda sevinç yaşayacaksınız. Bir insanla alakalı olabilir. İsminin içinde de T harfi olabilir arkadaşlar. Bir sevinç olabilir bu insan var çünkü yanında. İsmin içinde T olan biriyle alakalı sevinç yaşayabilirsiniz. Uzakta olan ismin içinde E harfi olabilir. E'ye benzettim. Biri var. Oturuyor. Makam sahibi de olabilir. İş sahibi de olabilir. <laughs> Oturup sizi düşünüyor da olabilir ama net bir şekilde şunu söyleyebilirim. Sizi düşünen bir insan. Sizi düşünen bir insan var. Uzakta biri, size ulaşamayan, yanınıza gelemeyen de olabilir. Çok uzakta, ülke dışında da olabilir arkadaşlar. Yanınıza gelemeyen biri de olabilir. Hani sizden hoşlanan, uzaktan uzağa böyle bakan bir insan olabilir. Sizi düşünen biri var. Küçük küçük paralar burada da çıkmış ama haneden, elinizden çıkacak paralar var. Küçük küçük bir şeyler alabilirsiniz. Böyle eksiklerinizi tamamlayacağınız bir Mart sonu yaşayabilirsiniz arkadaşlar. Böyle ufak ufak bir şeyler alınacakmış gibi. Hani bazı eksikleriniz olur, bir şeyler kırılır, bozulur. Alırsınız ya, onun gibi. Öyle bir para çıkışı, bir şey almaktan kaynaklı para çıkışı var. İsminin içinde E harfi, E görüyorum ya da M olabilir. M'ye de çok benziyor. Yani böyle bakınca E, şöyle bakınca M gibi gözüküyor. Biri olan ismin içinde M, Manisa'nın M'si ya da Edirne'nin E'si olan bir kişiden bir haber geliyor arkadaşlar. Temiz çıkmış bir arkadaş olabilir, akraba olabilir, bir görüşme olacak gibi gözüküyor. Bir de gitmiş bir insan var. Eğer birinden ayrıldıysanız, ayrılmış olan başaklara diyorum. Hatta iki kişi gibi duruyor ama bir kişi var net çıkmış. Geri gelmiyor arkadaşlar. Gitmiş yani. Biri gittiyse hayatınızdan bırakın gitsin. Yeni bir sayfa açın, yeni bir başlangıç yapın. Gelecek mi diye beklemeyin. Gelecek gibi gözükmüyor çünkü. Ya da iki kişiden ayrılmışsınızdır. Üç kişi, iki kişi var gitmiş, bir kişi var geri geliyor gibi. Hayatınızda üç kişi çok karışık çıkmış ya. <laughs> Ben şunu söyleyeyim, gitmiş olan biri varsa gelmiyor arkadaşlar. Ama hani birkaç kişiden iki kişi var gitmiş net. Bir kişi de gidebilir, ailenizden bir kişi de dışarı gidebilir. Ayrı, o sırtına çantasını yüklemiş gidiyor. O şekilde yorum yapabilirim. Öyle biri var. Giden bir insan var. Bir de ayrıyetten gitmiş bir insan var. Gitmişi beklemeyin. Giden sırtına çantasını yükleyip gittiği için aileden biri dışarı gidebilir diyorum. Evet, falımız bu kadardı. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.